Veri konusunu işlerken soruda bize verilen değerleri sıralarken mesela elimizde 1, 4, 8, 4, 1, 3, 10 var diyelim. Bunları küçükten büyüğe sıralıyorduk. Birler yan yana geldi. 3, 4'ler yan yana geldi. 8 ve 10 gibi. Küçükten büyüğe sıraladığımızda bazen yan yana aynı verilerde olabiliyor. A ve B iki küme. Burada farklı işlemlerle elde edilen kümeler var. Bunları aynı demin bahsettiğimiz veri grubundaki gibi küçükten büyüğe sıraladığında böyle bir sıralama vermiş. Normalde bakın A kesişim B, B'den büyük olamaz. Ancak eşit olabilir. Yani A burada olsun, B burada olsun, A kesişim B burası. Yani A kesişim B'nin B'den büyük olma ihtimali yok. Eğer burası boşsa, burada bir şey yoksa en fazla eşit olabilir. Yani şu durum olmalı. A, B'yi kapsamalı. Bu durumda A kesişim B ile B birbirine ancak eşit olabilir. Deminki sıralamadaki yan yana eşitlerin olduğu gibi. Şimdi bunlara x diyelim. A fark B büyük de olabilir, eşit de olabilir. Onu bilmiyoruz. Y olsun. Yani Y büyük eşit x yazabiliriz. Çünkü bu da eşit olabilir. A birleşim B x artı y olacağı için kesin büyük ve A da x artı y olacağı için bunlar yine eşit. Yani şunun şunlardan büyük olduğunu biliyoruz. Bu arada bu sıralamada medyanını da biz y olduğunda görüyoruz. Y değerini bulursak sonucu da bulmuş olacağız. Aritmetik ortalama 5'miş. Bunların hepsini topladığımızda 4x artı 3y bölü 5 eşittir 5 bölü 5'i karşıya çarpı olarak atarsak 25. Şimdi burada değer vermemiz lazım. X ve Y değerleri elde edeceğiz. X 0 olabilir mi? Olabilir. Yani burası boş olur. Burada elemanlar olur. Yine bütün şartlar sağlanır. Boş kümeden farklı dememiş. 0 olduğunda 3y eşittir 25 olur. 3'e bölünmeyeceği için 25. Buradan bir değer gelmez. X 1 olduğunda 4. 25'ten 4 çıkardık. 21. 3'e böldük. 7 bulduk. 2 koyduğumuzda 8, 25'ten çıkardık 17 olmuyor. 3 koyduğumuzda 17, bir 4 daha düşecek, 13 olacak. Yine 3'e bölünmez. 4 koyduğumuzda 13'ten 4 daha düşeriz. 9 kalır. 9'u 3'e bölersek y'yi 3 buluruz ama y azaldı bakın. Y büyük eşit x'ti. Fakat burada y küçük oldu. Y'nin küçük olması bu sıralamaya göre mümkün değil. Dolayısıyla ve bundan sonra da y daha da küçüleceği için eğer öyle bir değer varsa, çünkü x'ler artıyor, y'ler küçülüyor. Dolayısıyla bundan sonrakilerde olmaz. O halde olabilecek durum burası. X'in 1, y'nin 7 olduğu durum. Demek ki bizden istenen de y olduğuna göre cevap E.